Çupra için tekneye çıkmadan önce doğru takımı kurmak şart. Tekneden çupra avı için bilmen gereken her şey burada. Kamış ve makine. Kamış bir nokta sekiz ile iki nokta bir metre arası olmalı. Aksiyon otuz ila yüz gram. Hassas uç şart. Makine tercihinse dört bin ya da beş binlik olmalı. Sağlam, sessiz sarım. Misina köstek takım. Ana misina olarak sıfır nokta yirmi dört milimetre örgü kullan. Ucuna sıfır nokta üç lider bağla. Köstek uzunluğu altmış ila yetmiş santim. İğne ve yem. İğne olarak mustat iki ya da dört kullan. En verimli yemse tuzlu boru kurdu, sülünez ya da canlı mamun. Kurşun ve av tekniği. Kurşun ağırlığını akıntıya göre ayarla. yetmiş beşten başla, yüz elli kadar çık. Takımı denize bırak, kamış ucunu dikkatle izle. Vuruşu hissedince ani çekme, çupra dikkat ister. Doğru takımı kurarsan, çuprayı kaçırmazsın. Daha fazlası için takip etmeyi unutma. Kaptanlar Kulübü'nde görüşürüz.